Değerli Kutluca Gezen Tavuk Yumurta Çiftliği takipçileri, kümesimiz hazır. Bugün samanını da serdik yerin. Ee, tek ışıkların, elektriğin bağlanması kaldı. O da perşembe günü hallolacak. Ondan sonra kümesimiz göreve hazır bir vaziyette bekliyor şu an. Bu kısımda e, Mindeval Gıda bünyesinde, şu an ismini açıklamayayım, başka bir ürün için, başka bir kalem için kullanılacak. Şu gördüğünüz alandan diğer taraf bölünecek tel örgüyle. Burası başka bir alan için kullanılacak. Yani Mindeval Gıda bünyesinde sadece gezen tavuk yumurtası değil, başka başka kalemler de yer alacak. Tabi zaman içerisinde gidişata göre aşama aşama biz şu an sadece giriş olarak gezen tavuk yumurtası üzerine başladık. Sadece tek kalem üzerinde planımızı hiçbir zaman yapmadık ve tek kalem üzerine çalışmamızı yürütmüyoruz. Zaten gezen tavuk yumurta çiftliği sayfalarını takip ederseniz Mindeval Gıda logosunu da ve Mindeval Gıda vurgusunu da sürekli aslında yapıyoruz. Mindeval Gıda bünyesinde e, kademe kademe başka kalemleri de bulunduracağız. Gezen tavuk yumurta e, Mindeval Gıda bünyesinde ilk kalemimiz, ilk başlangıcımız. Allah izin verirse çok kısa bir zaman içerisinde size de onu da açıklayacağız. Şu alanda ikinci kalemimiz yer alacak ve ondan kısa bir süre sonra da üçüncü kalemimiz yer alacak. İkinci kalemi ve üçüncü kalemi vakti geldiğinde en kısa zamanda sizlerle paylaşacağız. İlginiz için teşekkürler.